Transfer Merkezi TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlükleri programına hepiniz hoş geldiniz. 24 Erzincanspor Teknik Direktörü Bülent Akan'la beraberiz. Hocam, Antalya'daki son röportajımız sizinle oldu. Birkaç gündür telefonlaşıyorduk aslında, gelelim gelmeyelim şu gün bugün. Ama sonunda tabii hocam da rahatsızdı.
Evet, biraz da bizden kaynaklandı. Evet.
Ama sonunda buluştuk.
Evet. Nihayet.
Erzincansporlar bizi sevmiyorsunuz gibi şeyler söylüyorlardı. İşte yok Erzincanspor'la röportaj yapmıyorsunuz ama denk gelemedik. Hani buradaki bizde ayarlamalarımız, takımların antrenman saatleri, maç saatleri öyle hani sizin dediğiniz gibi değil. Onu söyleyeyim.
Kesinlikle öyle.
Biz de zor durumda kalıyoruz burada. Hocam, sezonun ilk yarı değerlendirmesini almak istiyorum. Bizde şöyle bir kriter vardı. Altın teknik adamlar hep liderleri seçtik.
Evet.
Ama siz de çok iyi başarılı bir grafik sergilediniz. Hani onlardan da kalır yanınız olduğunu düşünmüyorum kadrosal anlamda da.
Şöyle diyeyim, son 3 hafta ligin başlamasına son 3 hafta kala takımı kurduk. Tanıdığımız, bildiğimiz, inandığımız, güvendiğimiz, daha önce çalıştığımız yaklaşık 13-14 tane oyuncuyu o günkü süreçte takımlarla anlaşmamışlardı. O da bizim şansımız. Bir şekilde Erzincanspor'a kazandırdık. Ve 10 günlük bir Erzurum kampıyla beraber lige başladık. Tabii fikstür dezavantajımız vardı. Herkes işte ilk 5-6 hafta Erzincanspor ne yapar, nasıl eder soru işaretiydi herkesin kafasında. Ama biz bence 5-6 haftayı, hatta bazı maçlar şanssızlıkla yaşamamıza rağmen iyi geçirdik. Baktığımız zaman 4 maçta 7 puan almıştık. Ciddi, yani önemli bir şeydi süreçte.
Evet.
Daha sonra son 11 maçta 24 puan aldık. Takım ritmini buldu. Artık oyuncular birbirine tamamen alıştı. Bizim oyun düzenimiz yerleşti. Tabii burada yönetim kurulunun da maddi konularda üzerine düşeni yapmasıyla beraber böyle bir süreci yaşadık. Bana göre 4-5 maç daha farklı da olabilirdi. Yani kazanabileceğimiz maçlardı. Ama ilk yarının sonunda 33 puanla 4. sırada bitirdik. Takımın ahengi, coşkusu, birlik beraberliği, hocalarla olan, yönetimle olan, kendi aralarında olan güvenli bağı çok iyi. Çok önemli futbol takımlarında. Yani herkes üstüne düşeni yapıyor. Ve sonuç itibariyle buraya kadar geldik.
Yani şöyle, liderin 10 puan gerisinde ama ne şartlarda 10 puan gerisinde onu da buradan siz anlatmış oldunuz. Yani neden 10 puan gerisinde? Belki lider bile olabilirdi bu takım. Sezon başı daha önceden beraber olmuş olsaydı, beraber oynama alışkanlığı kazanmış olsaydı bu bile olabilirdi.
Tabii ki.
Transfere gelelim hocam. Transferde neler yaptınız?
Şöyle diyeyim size. Bizim en büyük, en önemli düşüncemiz şuydu. Dedik ki oyuncularımızı mutlu etmemiz lazım. Bizim için en önemli transfer oyuncularımızın ödemeleri.
Evet.
Birinci kural. Biz bunu çözdük. Çocukların 10 maç başına kadar hepsini ödedik. Burayı problemsiz hale getirdik. Ondan sonra da transfere yöneldik. Transfere de bugün itibariyle İbrahim Yılmaz aramıza katıldı.
Evet.
Yani zaten bizim çok fazla transfere de ihtiyacımız yok. 2 bilemedin 3 transfere ihtiyacımız var.
Kadroyu çok bozmayacaksınız yani.
Tabii kadroyu bozmayacağım, içeriği çok bozmayacağım ve karakter olarak da bizim oyuncu grubunun benimseyeceği, bizlerin benimseyeceği ve gelen oyuncunun da bizleri benimseyeceği bir yapıda olmasını istiyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü gerçekten takımdaşlık üst seviyede. Bu şekilde bir transfer hareketi götürüyoruz. Dediğim gibi yani bir iki daha içeriye katabilirsek hem enerjiyi artırma açısından, hem derinlik açısından, hem de yeni playoff sisteminde bildiğiniz gibi ikinci olmak da çok büyük avantaj.
Evet.
İkinci olmaya çalışacağız. Olamasak bile playoff'larda kalabilirsek eğer, bunu başarabilirsek en azından rotasyonla gitme şansımız olması adına, çünkü geçen yıl biz bunu yaşadık, seyrettik, gördük, tecrübe ettik. Rotasyonlu olma adına kesinlikle ilk yarıda olmasa bile ikinci yarıda takımların derinliği olmak zorunda. Kafaya oynayan takımlar diye düşünerek hareket ediyoruz. Şu anda herkes bunun bilincinde. Oyuncu grubu da bunun bilincinde. Yönetim de bunun bilincinde. Bizler de bilincindeyiz. Bu şekilde hamleler yapıyoruz.
İbrahim Yılmaz çok etkili bir oyuncu. Süper Lig'de oynadı. TFF 1. Lig'de oynadı yıllarca. Sanırım final maçında da golü atan oyunculardan biri olabilir. Tam hatırlamıyorum İbrahim Yılmaz'la alakalı ama öyle bir şey hatırlıyorum sanki.
Olabilir. Olabilir, evet.
Bir penaltı pozisyonu da olabilir. Değerli bir oyuncu kadronuza kattınız. Ama İbrahim Yılmaz son döneminde biraz antrenman eksikliği de var gibi. Bununla alakalı neler söylersiniz?
Vallahi İbrahim'le konuştum. Son işte bir haftaya kadar hocam dedi. Transfer sürecine kadar dedi. Düzenli antrenmanlarımı yaptım. Bireysel idmanlarımı yaptım. Şu anda takım idmanına ihtiyacım var dedi.
Biz de onu en doğru zamanda hazırlayacağız. Ne zaman ihtiyacımız olursa da kullanacağız yani. Hani biz üst ligden aldık hemen getirdik oynatalım diye bir şey söz konusu değil yani.
Amed Sporlar selam göndermiş hocam bu arada.
Aleykümselam.
Orada da bir maceranız olmuştu. Ligin ikinci yarıları zor geçecek. Rakipleriniz ciddi takviyeler yaptı.
Hı hı.
Yapmayanlar da var. Siz de az takviye yapanlardansınız. İkinci yarıyla alakalı düşünceleriniz nedir? <clears throat>
Vallahi şeye baktığımız zaman maddiyat performansa baktığımız zaman zaten kaliteli takımlar üst tarafta birleşti.
Evet, 3 takımda.
Baktığın zaman hemen birleştiler. İşte Kastamonu, Iğdır, Amed hemen hemen geliyor alt taraftan. Biz varız. Yani belki maddi olarak o kadar olmasak bile ama oyuncu kalitemiz geçmişinde işte playoff'lar oynamış. Bu ligin üstünde oynayan oyuncularımız da var. Bu ligde defalarca oynamış oyuncular var. Burada bütünlüğü sağlamak lazımdı. Yani ben inanıyorum ki buradaki beşli, altılı, belki yedili, hani biri çıkar biri girer ama lig sonuna kadar bu şekilde gideceğini tahmin ediyorum.
Peki Erzincanspor playoff'un içinde yer alacak ya da en ikinciliği kovalayacak. Çünkü lideri geçmek zor gibi duruyor biraz.
Ya 2-2 bizim amacımız yani. Hiç belli olmaz futbolda 7, 10 puan, 7 puan, hani 3 puan, 5 puan kapatılmayacak gibi değil. Çünkü futbol takımlarında siz de yaşadınız işte ilk yarı Amed 7 puan falan fark atmıştı.
Evet.
Şu an baktığınız zaman 7 puan fark yemiş durumda. Yani bu kısa dönemde olabiliyor. Yani burada kimseyi suçlamak ya da yargılamak, sorgulamak derdinde değilim ama futbolda yaşanabilecek olaylar bunlar. Onun için o süreci haftalık haftalık doğru götürmek lazım.
Geçen sene de Erzincanspor'dan teklif beklemişsiniz. Yanlış mı hatırlıyorum hocam?
Şöyle bir süreç yaşadık. Geçen sene tam Ahmet'le anlaştığım hafta bir kongre oldu Erzincanspor'dan. İşte beni bekler misiniz falan filan muhabbeti olmuştu ama bana resmi bir teklif gelmemişti. Hani aracılarla olmuştu. Ama biz tabii o an Ahmet'le anlaşmıştık zaten.
Yok, ben sezon başından bahsediyorum. Siz böyle
Sezon başında görüşmüştük.
sezon başı görüşmüştünüz.
Görüşmüştük, olmamıştı. En son süreçten bahsettim ben de.
Olmamıştı. Evet.
Yani 3 kere görüştüm ben Erzincanspor'la. Pardon, 2 kere görüştüm. Üçüncüde Ahmet'le anlaşırken haber geldi ama anlaşmıştım da.
Anladım. Bülent Akan puan ortalaması yüksek teknik adamlardan birisi. Yani takip edenler ne kadar biliyorlar bilmiyorum ama Bülent Akan'ın puan ortalaması yüksek. Ciddi ve bunu yaparken de kısıtlı imkanlarla yaptığını görüyoruz. Yani Ankara Demir, Serik, burası Neler söylersiniz? Yani sanki fark edilmiyor gibi Bülent Akan.
Ya şimdi şöyle, bizim liglerde şuna dikkat ediliyor. Camia takımlarında, işte popülist takımlarda ya da ismin popülistse kesinlikle daha çok ön plandasın.
Evet.
Oysa benim tahmin ediyorum bir ara 71-77'lerde falandı yani ortalama puanım. Ama şu son zamanlarda işte geçen yıl biraz düşüş yaşadım. Daha doğrusu Karacabey'de ve Ahmet'te düşüş yaşadım. Ama genel anlamda 1.70'in 75'in üstünde bir puan ortalamamız var. Burada biz popüler olmayan takımlarda işte normal bir bütçeyle doğru işler yaptık bugüne kadar. Ama dediğiniz gibi oralarda olmadığımız için ya da işte ben mesela 3. ligde şampiyonluk yaşadım.
Evet.
15'te 14 yaparak yaşadım.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ondan sonraki süreçte de mesela 1.90'lar, işte 1.80'ler, ne bileyim 1.65'ler ama son iki sezon, geçen sezon biraz düşüş oldu. Bence şu var, biraz da kariyer planlamamızda bizim hatalar oldu. Onun da etkisi oldu. Çünkü bazen boşta olduğun zaman doğru teklif gelmiyor, doğru takım gelmiyor. Ya da çalışırken böyle iyi takımlar denk geliyor. O zaman da bırakıp gidemiyorsun doğal olarak. Bizim biraz da o kariyer planlamasında şanssızlık yaşadık gibi geliyor bana.
Peki hocam, Refahiye'den selamlar var.
Aleykümselam.
Hocamızı sizi seviyoruz. Erzincan'dan herkese selamlar. Maraş'tan selamlar var. Kocaeli'nden var selamlar. Başarılar Bülent hocam. Maraş döneminizi değerlendirir misiniz diyor ama arkadaşlar hani Maraş dönemi değil de şu an daha çok Erzincan hani çok şey olmaz ama hocam evet maşallah da öyle.
Maraş'ta da başarılı ve güzel bir sezon geçirmiştik. Evet.
Yani şöyle Bülent Akan ikinci ligde bir şampiyonluğa ihtiyacı var.
İnşallah. Neden olmasın bu yıl?
Yani o şampiyonluğu aldıktan sonra burada da kalmaz diye düşünüyorum. Bu benim fikrim.
İnşallah, inşallah.
Çünkü özellikle genç oyuncular da geliştirme noktasında bir yeteneğiniz var. Ya takım içi dengeniz nasıl bilmiyorum ama oynatabiliyorsunuz genç oyuncuları da.
Ben şuna dikkat ediyorum. Benim için genç ya da işte yaşlı, olgun oyuncu diye bir şey yok. Yetenekli, nitelikli ve performansı iyi oyuncu, formda oyuncu var. Eğer oyuncunun o haftaya kadar formda olduğunu düşünüyorsam, inanıyorsam yaşına bakmıyorum yani. Kesinlikle şans veriyorum. Biraz da oyun kurgusuna dikkat ediyorum. Oyun kurgusunun içinde bu oyuncu bunu yapabileceğine inandığım an kesinlikle yaşına bakmadan oynatıyorum yani.
Peki hocam çok net cevaplar verdiniz. Yani bize röportajı da çok uzatmamıza da izin vermediniz açıkçası.
Yok, estağfurullah.
Net cevaplar verdiniz. Buradan Erzincan'a da selam gönderiyoruz. Hocam çok teşekkürler.
Benden de selamlar.
Başka bir canlı yayında sizlerle tekrardan beraber oluruz diye düşünüyorum.
Ben size ikinci lige bu kadar önem verdiğiniz için, alt liglere bu kadar önem verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.